Hoş geldiniz arkadaşlar. Parabolde başka bir soruyla karşınızdayım. Şu an siz soruyu benim olduğum kısımda görüyorsunuz. Ben de hemen soruyu kitabından okuyorum. Diyor ki aşağıda y eşittir fx parabolün grafiği verilmiş. Buna göre diyor f4 ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar parabolü hep birlikte bir önce inceleyelim. Şimdi bak parabol nerede kesişiyor? Eksi 1'de ve 5'te kesişiyor. Biz bak kesiştiği yerleri yazarak parabolün denklemini nasıl yazıyorduk? Şu şekilde yazıyorduk. Hocam önce parabolün denklemini nasıl yazıldığını söylüyorum. A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. Bu x1 ve x2'ler parabolün x noktasını kestiği yerler. Bizde nereleri kesmiş? Eksi 1 ve 5. Bak eksi 1 yazarsam buraya ne oldu? Eksi eksi artı 1 oldu. X2 yerine de 5 yazdım. Cevaba ulaşmış oldum. Hocam A'yı nasıl bulacağız? Ya vermiş zaten. Bak A'yı ne demiş? X noktasına 0 verirsen 3 olur demiş. Hocam x gördüğümüz yerlere 0 verdiğimde y'de ne geliyormuş? 3 geliyormuş. Yazdım. Bak yazdım. Bu bizim fx ya. Fx'imiz de zaten y de olabilir. Fark etmez. Aynı şeylerin lacivert. Şimdi o zaman 3 eşittir a çarpı 0 verdim 1. 0 verdim eksi 5. Bak a ne geldi? Eksi 3 bölü 5. Bitti soru. Fx eşittir eksi 3 bölü 5 çarpı x artı 1 x eksi 5. Bitti. Bizden neyi istiyor? F4 ifadesinin değerini istiyor. Bak F4'ü şimdi nasıl bulacağız? Hocam x gördüğümüz yerlere 4 yazarak bu ifadeyi bulacağız hep birlikte. Yazdım yazdım. Bak eksi 3 bölü 5. Buradan ne geldi? 5 geldi. Buradan ne geldi? Eksi 1 geldi. E bunların hepsi çarpımda değil mi? 5'ler sadeleşti. Eksi eksi artı sadece 3 kere 1 3. Cevabımız neymiş? F4'teyken 3'müş. Tamam. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.